Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ben ve Ed oynayacağız. Oyun kısacası parkur yaptığımız bir oyun. Bir zombimiz var ve bu zombiyle parkur yapıyoruz. Zor bir oyun biraz. <coughs> Ben de videosunu çekmek istedim. Eski zamanlarda bayağı popülerdi bu oyun. Yani o kadar popüler değil de popülerdi yani. Neyse, başlayalım o zaman. Oyun ilk öğretici kısmındayız. New Game'e bastım ve burası çıktı direkt. <clears throat> İlk öğretici kısmını ben bir oyunu test etmek için bir açayım dedim. Az önce bitirdim öğreticisini. Sonra videoya geçtim, tekrardan başlattım. Şimdi burada bize oyunu öğretiyor. Burada diyor ki eğil diyor. <coughs> Oyun bayağı troll bir oyun yani. Yani komik bir oyun. Lan bir atamadık ya kafayı şuraya. Lan hadi. Allah Allah. Ya ben niye kafayı oraya atamıyorum ya? Bekle. La ana. <clears throat> Heh, sonunda attık ya. Okey. Bir dakika. Z kız. Şunu artır. Heh, tamamdır. <clears throat> Tamam, E ile açıyoruz kapıyı, güzel. Hemen girelim abi. Oyunumuza başlayalım. Şöyle birinci öğreticisiydi. Şimdi buraya gelelim abi. Hemen şöyle bakalım. Yani yine yeni bir seri. Yeni serimiz hayırlı olsun. Tamamdır, açıldı. Evet, ne bu? Tamam, buradan gideceğiz herhalde. Aha! Tuzağa düştük lan.
<coughs> Enter'la yeniden doğuyoruz. Tamam. Hop. Haydi be. Öldük ya. Aha. Vücudumuz olmadan devam ediyoruz. Süper süper süper. Devam. <coughs> Vazgeçme abi, vazgeçme. Vücudun yarım ananız. Vücudumuz yarım da olsa. Hayır. Hadi. Hayır. Tamamdır. Kendimizi şöyle tamamlayalım bir. Bu neymiş lan? Öldü. Öldürdük. Süper abi. Böyle kolay kolay geçiyoruz bunu, buraları. Buraları. Hayır hayır. Böyle kolay kolay geçiyoruz bunu, buraları. Hayır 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 be. Ya bunu kolay kolay geçiyoruz dedikten sonra da. Ha, lan. <clears throat> Olmaz ya. Aa. <coughs> Bazen sinir edebiliyor oyunlar. Tamam tamam, koş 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 koş. Ne yapacağım? Tamamdır. Süper, koş koş koş. Heh, süper ya. <coughs> Koşalım abi. Yani bu oyunun farklı farklı sürümleri var. İkisi de bende. Aha, tek kafa kaldık. Ve devam değil. Lan. En baştan he tamam, en baştan başladık sandım ya. <coughs> Ne diyordum ben en son ya? Arkadaşlar biraz da hastayım ben. O yüzden kusuruma bakmayın. <coughs> Hemen şöyle geçelim. Bunlar daha kolay parkurlar yani. Ama daha zorlarını görmedik. Farklı farklı sürümleri var bu oyunun. Onları da bu oyunu bitirdikten sonra onlara da bakarız tabii ki de. Of. Ne oluyor lan? Hop. Hoppa.
Şunları da şöyle devirirsek süper oldu. <coughs> Kendimize hemen bir. Heh. Oy. Oy. Oy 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 oy. Aman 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 aman. Ama parkurlara alışmaya başladım gibi diyecektim, öldüm ya. Hoppa, ne oldu? Kaldık ya yine. Hayır. <coughs> Yapacak bir şey yok. Hadi. Hah be. <coughs> Tamam. Tamam. Süper. Hayır hayır lan ya, uf, niye aşağı düşüyoruz ya? Aşağı düşmememiz gerekiyor. Hop. Hemen şöyle bir atlayışla. Oh. Tamamdır. Aha. <coughs> Evet, bir tane çocuk vardı ve aşağı götürdüler. Kafesteydi. Neyse. 3. Hemen 3'e geçelim. Hemen 3'e geçelim abi. Oyunun bölümleri o kadar mı lan cidden yoksa? Kaç tane bölüm vardı? 6 tane mi bölüm ne vardı orada az önce? Eğer o kadarsa gerçekten hiç bölüm yokmuş. Yani. Direkt diğer bir <clears throat> sürümüne geçebiliriz diyecektim de öldüm. Hemen şöyle abi. Toplar nereden geliyor toplar? Tamamdır. Dur bakalım. Ananı. <gasps> Lan ödüm koptu. Abi böyle bir şey mi olur ya? Hop, burası neresi? Obo. Aha bacak gitti. Vallahi bacak gitti ha. Tek bacaklı koşuyoruz. Ayağımızı kestiler. Heh. <coughs> Oy oy oy, kesin bir şey. Aha. Kesin bir şey çarpacak dedim ve çarptı. Allah, buraya tekrar mı başlayacağız ya? Hemen şöyle hızlıca geçelim abi, hızlıca. Ah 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 ah. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uy, hayır be. Koşalım abi, hemen hemen hemen. Oy. Lan ne oldu? Niye uçtum ben o kadar? Neyse. <coughs> Bir daha deneyelim abi. Video dışında olsa küfretmiştim mesela. Hop. <coughs> Ya kanalda küfür yok diyemem. Ama o kadar da olmasını sevmiyorum. Ay. Bir dakika. Anan. Abi ben göremiyorum ki, nasıl yapacağım ki? Bir dakika. Hepsini bir anda geçmemin imkanı yok. Yoksa var mı lan? Bir dakika. Oo, hepsini bir anda geçtim lan. Okey. Tamam, şurada checkpoint'imiz var, süper. <clears throat> Hemen ilerlemeye devam edelim abi. Yani oyun göründüğü videoda kolay gibi görünüyor olabilir ama gerçekten zor yani. Hop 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 hop. Hop, çekiç geliyor, çekiç geliyor. Tamam. Süper. Yine kendimizi bir tamamlayalım. Oh. Yerdeki tavukları niye öyle ezdik hiç bilmiyorum ama. Ha, ah. Hayır, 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 hayır. Ya yere aşağı düşmesek aslında çok iyi olacak da. Oh. Oh. Ben ve Ed blok parti falan var mesela. Aha.
Abi ver şunu, ver he. Bana vücudumu verin la. Lan hadi lan, yine mi? Hayır. Aşağı düştük ya. Hayır, bir de sinirlendiğimde bağıramıyorum da çünkü gece. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Tamam. Hadi. Tamamdır. Süper. Sonunda burayı da geçebildik. <coughs> Wow. Wow, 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 wow. Oh, iyi gitti vallahi, vücut gitti. Hadi. Tamamdır. Hayır. Allah Allah ya. O ne? Aha, ne oldu lan? Lan ben buraya nasıl çıktım, bekle. Haydi be, bir şey deneyecektim, olmadı. Video süresi de 15 dakika olmuş. 20-25 dakikasında bırakırız. <coughs> Aha. Aa, sürünerek gidiyoruz. Tipe bak. Oho abicim, biz senin sürünmeni mi bekleyeceğiz ya? Hayır be. Olmadı. Şimdi daha dikkatli oynayacağız o zaman. <coughs> Şöyle. Hemen atlıyoruz, hemen atlıyoruz abi, hemen. Hemen. Aha, bacak gitti. Süper. Yine bir checkpoint'imiz geldi. Ama ben buranın üzerine zıplayamıyordum. Derken zıpladım arkadaşlar. Süper. Hemen kendimi tamamlatayım şöyle. Güzel güzel. Güzel ilerliyoruz şimdilik. Hop. Aha, ne oluyor? Ha. <coughs> Bir dakika.
Ay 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 ay. Bacak gitti. Abi oğlum şimdi böyle ya. Almadı be. Abi bir dakika ya. Ben oraya tüm vücudumla mı gireceğim yoksa kafamla mı gireceğim ben anlamadım. Ama büyük ihtimalle kafamı sokacağım. Hayır. <coughs> Bekle. Ya, oyunda fazla bug var. Tabii çok eski bir oyun olmasına şey sayıyorum. O yüzden. Abi ya. Bekle, bekle, bekle. Abi oyun çok zor. Hop. Hop tamamdır. Ya abi. Kafanın nereye gittiğini ben bilmiyorum ki. Abi yine olmadı. Aha. Bu ne? Abi burası neresi? Okey, kazandık. <clears throat> Baya kötüydü sonu ama. Ha. Abi bir dakika. 365 tane konserveden varmış. Galiba tek bölüm bunlar değil. O zaman şu, bir dakika. <clears throat> Şu dördüncü bölümü de bitirip kapatalım. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten gecenin bir saati çekiyorum bakayım. 12'de çekiyorum. Bütün kapıları açabiliyor muyum? Yok. Burası neresi? Aha.
Okey, kafa atarak geçiyorum buralara. Süper. <coughs> Abi koşuşa bak ya. <coughs> Hop. Of. <coughs> Kafa atmak niye bu kadar zor ya oyunda. Hadi bakalım gidiyoruz. Aha bu ne? Lan! Tuzağa düştük be. <coughs> Okey. Bir dakika abi. Oha. Neyse. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.